Demir, motosiklete mi bindin? Nereye gideceksin motosikletle?
Keşke şuna bilseydim.
Ama o çalışmıyor ki.
Evet,
O çalışmıyor, orada bekliyor.
o da gitti.
Evet, sen motosiklete binmişsin. Hadi bay bay o zaman Demir.
Adı koyuyorum. Ana.
Nereye gidiyorsun?
Tatile. Merhaba arkadaşlar.
Tatile mi?
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Merhaba BEREN. Ah, tren gidiyor. BEREN, Demir trende gördün mü?
Gidiyor. Evet. Bak buraya gelecek şimdi.
Motosikletli trene binmiş. Bak şimdi, bak bak bak.
Gelin buraya gelecek.
Demir, bay bay. Ay, çok tatlısın sen.
Ben onu takip edeceğim.
<laughs>
Hadi.
Bay bay Demir. <laughs> BEREN onu takip ediyor arkadaşlar şu an. Gördüğünüz gibi Demir gülme krizine girdi. BEREN yakalayamıyor. Şaşkın çocuk ya. Bak nasıl gülüyor. Ay, kocaman tren geldi.
Arkadaşlar bakın şimdi bana.
Ay.
Bekle.
Ay BEREN. <laughs> Demir kovala Demir. Demir çabuk kovala Beren'i. Evet. Demir koskocaman motosikletle arkadaşlar. Özellikle motosiklet istedi. Gördüğünüz gibi. Tekerine bakın, havada kalmış. Ablasıyla oynuyor. Demir. Bay bay. Kornaya bas, kornaya, kornaya. <laughs> Bas kornaya, hızlı bas. Arkadaki adama bak BEREN, itfaiye arabası bu da. Evet. Acaba arkadaki de itfaiyeci sen ve arkadaşları mı? Aa, çok değişikmiş. BEREN niye koşuyorsun? Bak bak, arkanda itfaiye arabası var, gördün mü Demir? İtfaiyeci sen ve arkadaşları. Seni kurtarmaya geliyorlar. Bay bay yap arkadaşlara. <laughs> Ay. <laughs> Arkadaşlar biz İstanbul Kemerburgaz Kent Ormanı'ndayız. Orman gezintisine çıkmıştık. Oysa ki Demir oyun parkını görünce dayanamadı ve binmek istedi. Şimdi diğer oyun aletlerini de deneyeceğiz.
Arkadaşlar çok yoruldum.
Çok yoruldun. Çünkü koştun değil mi durmadan?
Şöyle şöyle koştum dört tur.
Görüşürüz Demir. Hadi görüşürüz diyor. Nereye gidiyorsun?
Arkadaşlar şimdi biz saklanalım şuraya. Demir bizim yok olduğumuzu görürüz.
Ay oradan görür ki seni BEREN.
Göremez göremez.
Saklanılacak alan yok. Her yer açık, gördüğün gibi açık alandayız. Bay bay. <laughs> Ay bırakma direksiyonu. Motosikletin çarpacak. <laughs> Şaşkın ya.
Hadi siyah gidelim.
Bas gaza bas, hadi hızlan.
Hadi basamıyorum.
Gaza basamıyor musun? Ayakların yetişmiyor mu? Artık bitti Demir herhalde. Ay devam ediyor hala. Bitmemiş ya. Bayağı da uzun sürdü. Ne kadar uzun sürdü arkadaşlar böyle. Ay Demir.
Beni unuttular.
Ay unuttular mı?
Helal gollerler.
Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Bir sonraki videomuzda hoşça kalın.